İşlem yapmadan önce buradaki kökleri sadeleştirelim, indirgeyelim. 4. dereceden ve 5. dereceden kök olması demek 4 kere 5, 20. dereceden kök olması demektir. 81'i de 3 üssü 4 şeklinde yazabiliriz. Burada da karekök var. 1 bölü 3 var. Onu da 3 üssü eksi 1 şeklinde yazabiliriz. İndirgeme yapalım burada. 4 ile 20'nin her ikisini 4'e böldüğümüzde burası 1 olur. Burası da 5 olur. Bunu içeri yazmak istediğimizde 5. kuvveti yazarız. İçteki kök içinde 3 üssü eksi 1 çarpı 5'ten eksi 5 vardır. Bir de 3 üssü 1. Burada 5. dereceden kök var. Burada da karekök var. Çarptığımızda bunu 10. dereceden kök olur. Üsleri topladığımız zaman 3 üssü eksi 4'tür. Yine sadeleştirme yapabiliriz ama biz üslü olarak yazıp o şekilde sadeleştirelim. 3 üssü eksi 4 bölü 10 eşittir 3 üssü x. Sadeleştirirsek bunu eksi 2 bölü 5 olacaktır. Doğru cevap A'dır.